Ee, Şimdi büyükbaş hayvanlarda yedi kişiye kadar kurban kesilebiliyor. Peki Seydam, e, bu yedi kişiden bir tanesi misal akika için kesiyor. Bir tanesi et niyetiyle kesiyor. Bir tanesi adak, bir tanesi kurban için kesiyor. Bunlar da bu kurbanda ortak olabilirler mi?
Mezhebin Şafii'ye göre ve Hanbeli'ye göre bunların ortak yapabilir. Yani birine kurban, birine adak, birine et için, birine keyif için e, bunlara e, iştirak ve ortak olur. Mezhebin Hanefi'ye göre olmaz. Ancak bunlar iştirak olur. Yani bunlar e, ortak olur ama hepsi kurban için keserse, hepsi kurban için keserse olur. Mezhebin Maliki'ye göre hiç olmaz. Mezhebin Maliki'ye ortak olmaz. Ancak kendine keserse büyük hayvan, küçük hayvan fark etmiyor. Bunların bir e, sayılır ancak. Hayırlı cumalar.